Altay, tebrik ederim. Sayenizde kapsüllerin büyük bir kısmını ele geçirdik.
Son görevimde başkanım.
Anlamadım.
Affımı istiyorum.
Bizim meslekte duygusal tepkilere yer yok evlat. Ölümle yaşam, dostla düşman, suyla ateş koyun koyunadır. Ama hepsi birbirinden ayrıdır. Sen de kafandaki meseleleri birbirine karıştırma.
Sorun da bu zaten başkanım. Ben temiz kalmaya çalışsam bile kir üstümden gitmiyor.
Kardeşinin hain olmasında senin suçun yok.
Ama benim yüküm. Ben bu yükle bu görevi hakkıyla yapamam. Ben de ölümle yaşam, dostla düşman, ateşle su birbirine karıştı başkanım. Buradan dönemem artık.
Sen bu devleti başına gelebilecek her türlü musibetten korumak için seçilmiş asil bir muhafızsın. Vazifeni göz ardı edemezsin. Misyonunu unutamazsın. Bu Selen meselesi netlik kazandıktan sonra bu konuyu bir daha konuşalım.
Selen meselesi net başkanım. Benim kız kardeşim kendi vatanına ihanet eden bir hain. Abim, babamın ölümüyle bağlantısı olan şaibeli bir adam. Babam, bütün servetini kanla yapmış bir zorba. Ailemi ben seçmedim. Ama kendimi sorumlu hissediyorum ve gereğini yapıyorum. Bu görevin şerefine leke düşürmemek adına alıyorum bu kararı. Bu kutsal göreve zarar vereceğime ölürüm daha iyi.
Bu ülkenin senin hizmetlerine ihtiyacı var evlat. Kendine gel.
Benden bu kadar başkanım. Bu terazi bisikleti çekmez. Bu vatanın da muhafızları bitmez. Müsaadenizle.